Pratik Bilgiler video serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde okulda gördüğümüz, pratiğini de yaptığımız, hatta numaramızın son rakamına göre düzenlenmiş ödevi yaparken ya benimki sıfırlamadı abi diye dövündüğümüz hareketli yük düzenlemesiyle elverişsiz yükleme konusunun üzerinde biraz duracağız. Bu konuyu okul yıllarında işliyoruz ama pratik ofis yaşamında yoğun şekilde yazılım kullandığımız için bir zaman sonra unutuveriyoruz. Hareketli yük düzenlemesi TS 500 633'te tariflenmiş. Nasıl tariflenmiş diye şöyle kısaca baktığımızda tanımı da zaten kısa. Deprem içeren yük birleşimleri dışında kalan yük birleşimlerinde, yani mesela 1.4G, 1.6Q gibi hareketli yük elemanda en elverişsiz kesit zorlarını oluşturacak biçimde düzenlenecektir. Bu kadar kısa ve öz olarak geçilmiş. Tabii nasıl düzenleneceğinden bahsetmiyor değil mi? Ama biz bunu okul yıllarından hatırlıyoruz. Şöyle dolu boş, dolu boş, boş dolu, boş dolu dersem herhalde bir şeyler anımsatacaktır. Şimdi önce tanımdaki şu mini detaya değinelim. Neden hareketli yük denmiş maddede? Çünkü zati yükler her zaman eş zamanlı olarak her yerde olabilirler. Ama hareketli yükü düşündüğünüzde adından da anlaşılacağı üzere her zaman ve eş zamanlı olarak her yerde olamaz. Bunu şu şekilde düşünebiliriz. Mesela misafir ağırlarken salonumuz doludur. Hareketli yükü bir anlamda tam dolu olarak düşünebilirsiniz salonda. Ama oturma odası o esnada boş olabilir. Halbuki biz düşündüğünüzde yapılarımızda yüklemeyi böyle yapmıyoruz değil mi? Olduğu gibi her yeri yüklüyoruz. Bir de maddede en elverişsiz lafı geçiyor. Nedir bu en elverişsiz kesit zoru? Biz zaten en elverişsiz bulacak şekilde yüklüyoruz. Yani tüm döşemeleri sanki hareketli yük her yerde her zaman varmış gibi 250, 300, 500 kiloyla yükledik ya abi diye düşünebilirsiniz. Ama tabii tüm döşemelerimizi veya tüm kirişlerimizi sanki hareketli yük her zaman her yerdeymiş gibi yüklemek belki bazı lokasyonlarda mesela mesnet gibi kesit zorları açısından en elverişsiz durumu ortaya çıkarabilir. Ama açıklık momentlerini düşündüğümüzde bunu söyleyemeyiz. Çünkü tüm açıklıkları sanki hareketli yük aynı anda, aynı esnada her yerde varmış gibi yüklemek dengeli bir durum oluşturacağı için açıklık momenti açısından en elverişli durum oluşmuştur demek çok da doğru değil. Peki, o zaman hemen modelimizde bunu analiz sonuçları için kısaca gözlemlemeye çalışalım. Ardından da lafı tasarım iç kuvvetlerine getirelim. Çünkü ikisinin aynı şey olmadığını göreceğiz.
Şimdi modelimiz böyle basit olayı anlatmak için 1, 2, 3, 4, 5 açıklıktan oluşuyor. Her açıklığımız 6 metre. Kirişimizin kesitinin bir önemi yok. Hali hazırda tanımlı olan kesiti ben üzerine atadım, geçtim. Çelik bir kesittir. Ağırlığını sıfırladım ve bunun üzerine G'den 1 ton şöyle gösterelim. Display diyelim. Show Object Load Frame diyelim. Şöyle yaparsak G'den 1 ton yazdım. Ardından Live'dan da yine tüm açıklıklarda 1 ton yazdım. Bir de ne dedik? Boş dolu boş dolu yaparız dedik. Bunlara da live tip 1 dedim. Mesela dolu, boş, dolu, boş, dolu olacak şekilde. Bir de live tip 2 dedim. Boş, dolu, boş, dolu, boş olacak şekilde. Modelimiz çözülü durumda şu an. Bu oluşturduğumuz kombinasyonları da bir gösterelim isterseniz. 1.4 G, 1.6 Q'muz var. Burada da isminden anlayacağınız gibi Q yerine tip 1'i kullandım. Moment grafiğini gözlemleyebilmek için. Burada da yine live yükleme yerine tip 2 yüklememizi kullandım. Yani şu an ekranda gördüğünüzü. Bir de ne yaptım? Bir envelope oluşturdum. Bu üçünden bir zarf. En gayrimüsait durumu bize çizebilmesi için bir zarf kombinasyonu oluşturdum. Şimdi şöyle yapalım isterseniz, hemen sonuçları bir irdeleyelim. 1.4G 1.6Q'dan bir moment isteyelim. Şöyle değerleri de üzerine yazdıracak şekilde istedim ben. Şöyle açıyorum. Bakıyorum açıklık momentlerime falan şöyle işte 4.96 gibi görüyorum. 3.57 gibi, 8.41 gibi görüyorum. Şimdi bu zaten neydi? Q yükünün tüm açıklıklarda olduğu durumdu. Bu en gayri müsait mi değil mi diye hemen diğer kombinasyonuma geçtiğimde bakın burada hemen ne oluyor? 7.24. Şu açıklık ve bu açıklık yüklüyken de aralarındaki açıklığı ne yapmak istiyorlar? Momentini, açıklık momentini özellikle negatife çekiyorlar. Şimdi o zaman bir kere şunu kesinleştirdik. Bizim yaptığımız şöyle tüm açıklıkların Q yüküyle yüklenmesi durumu açıklık momentleri açısından en gayri müsait durumu vermiyor ama mesnet momentleri açısından gerçekten de en gayri müsait durumu veriyor. Bir de üçüncü tip yüklememiz vardı. Buna da şöyle bir göz atalım. Burada da bakın 6.27'lere, 6.22'lere geldi. Peki şimdi biz dizaynımızı ne yapıyoruz? Böyle tip 1, tip 2 yüklemesi falan yapmıyoruz. 1.4G, 1.6Q diyoruz ve ne yapıyoruz? Elemanlarımızı basıyoruz. Program design ediyor. Şimdi eğer şunları not edelim. 8.41, 3.57, 4.96. Ben hemen şöyle şuradan onu da göstereyim. Design kombinasyonlarında sadece 1.4G, 1.6Q'yu seçtim. Design ediyorum. Kurtarıp kurtarmaması önemli değil. Kırmızı çıktığına bakmayın. Biz tasarım için kullandığı momente bakacağız burada. Şöyle sağ tuşla tıkladım.
Bakın 1.4G 1.6Q'dan tam 3 lokasyonda, yani tam ortasında çıkan design momentine bakmak istiyorum. Bakıyorum 7.71. Halbuki grafiği gözümüzün önüne getirelim. 4.96. Aslında biz ne yapmıştık? Bir analiz momenti bulmuştuk ama 4.96'ya göre değil de 7.71'e göre yapıyor. Benzer şekilde şu açıklığımıza bakalım isterseniz. Buna da tıklıyorum. Açıyorum. 9.17 gibi bir değer görüyorum. Halbuki bunun da 9.17 olmadığını nedir hatırlıyoruz. Şöyle açalım. Tekrar görelim. Bakın 8.41, 9.17, 4.96, 7 küsür gibi. Bir de isterseniz mesnetlere bakalım. 11.32 zaten bizim elimizdeki yüklemelerde en yüksek nedir? Mesnet momentiydi. 11.32'ye göre acaba bunu design ediyor mu diye şöyle sağ tuşla tıklıyorum. Bu sefer de neye bakacağım? Lokasyonda gideceğim, 6'ya bakacağım. 6'ya baktığımda şöyle detail deyince 11.32'ye göre yaptığını görüyorum. Momenti de zaten eksi olarak burada görebiliyoruz. Yani şuradan hemen envelope durumumuzu bir açalım. Aslında biz boş dolu boş dolu, yani hareketli yükün düzenlenmiş olduğu durumu göz önünde bulundurduğumuzda bu şekilde bir tasarım moment grafiğiyle çalışıyor olmamız gerekirdi. En gayri müsait durumlar gördüğünüz gibi burada şu an çizilmiş durumda. Ve şunu görüyoruz ki design anlamında SAP2000 olsun, ETABS olsun zaten bunu bir şekilde ne yapmış oluyor? Dikkate almış oluyor. Peki nasıl dikkate almış? Nasıl dikkate almış değil de ne kadar mertebesine şöyle bir bakalım. Şimdi ne diyoruz? 7.24 kullanması gerekirdi veya 9.67 kullanması gerekirdi diyoruz. Hemen tıklıyorum. 7.24 yerine 7.71 kullanmış. Gayet iyi. Bu da 9 küsür, 9.62 değil galiba. O da 9.17 kullanmış. Gayet iyi. Güzel yaklaşık sonuçlar olduğunu görebiliyoruz. Tabii şöyle düşünelim. Normalde bir plak düşünelim. Mesela 20 santim bir plağımız olduğunu düşünelim. 20 santim plağın zaten zati ağırlığı 500 kilogram metrekaredir. Bunun üzerine 200 kilogramda bir şap artı kaplama koyduğumuzu düşünelim. Etti 700. Bir de bölme duvarlar için 100-150 kilo, 100 kilo aldığımızı düşünelim. Etti 800 kilogram bölü metrekare bir zati ağırlık. Ama biz bir plağın üzerine normalde hareketli yük yazarken konutsa buna ne yazıyoruz? 200 veya 250 kilogram gibi bir yük yazıyoruz. Yani zati yük aslında bizim tasarımlarımızda çok daha baskın oluyor. Haliyle zati yükün çok daha baskın olduğu, hareketli yükün makul olduğu durumlarda SAP2000 ve ETABS bu hesabı oldukça iyi bence yapabiliyor. Hareketli yük düzenlemesini mutlaka ve mutlaka dikkate aldığınızdan emin olun. Evet, umarım faydalı olmuştur. Böylece bu konuya da değinmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.